Mehtap, sordular seni neredesin? Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle, sen oldun bunlara bak sebep. Mehtap dedi gördüm ah onu, belinde kadın kolu.
Gurbeti seyrederken bakışlarında, yazlar kış olur üşürüm baharlarında. Gönlüm kederli, gözyaşlarım donar, buz olur o yaz akşamlarında.
Doldur tekrar yerine.
Ümitle beklerim, elbet gelecek derim. Ne yazık ki rüzgarlar estikçe serin serin bir düşünce başlar beynimde, derin mi derin. Sana kavuşmak istedikçe düşüncelerim, kar, boran ve fırtınalarla yine, yine üşür seni özleyen yüreğim. Dur dedim, dur üzülme, yar dediğin zarif olur. Eminim kıyamaz ve beni kederden korur. Bir çıkar yol elbette bulunur. Yine rüzgarlar melteme, kışlar yaza dönüşür. Gurbeti seyrettiğim o bakışlara aşk, huzur ve sevgi hakim olur. Tüm mevsimler bahar, rüzgarlar melteme dönüşür. Yağarken cama vuran her damla bana üzülme artık boşu boşuna. Bak tabiat bile coşa geliyor, sana istediğin müjdeyi getiriyor. Denizde dalgalar, göklerde kuşlar, şarkımızı söylerken gün ağarıyor ve güneş gönlüme gözlerinden doğuyor. Gözlerinden doğuyor.
Alay ettiler benle, sen oldun bunlara bak sebep. Martı dedi gördüm ah onu, belinde kadın kolu. Rüzgar güldü halime, dedi gidelim düş önüme. Gidemem dinle martıları, bitmiyor alayları.
Lay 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 lay.